O mesajda ne yazıyordu?
Önemli değil.
Söylemeyeceksin yani.
Hayır, söylemeyeceğim.
Peki.
Sen beni bir başıma niye bıraktın Ferhat?
Seni hiç bırakmadım.
Beni bir daha sakın bırakma.
Öyle olması gerekiyordu.
Öyle mi? Peki niye sonra tekrar peşimden geldin? Niye kurtardın beni? Niye ellerinle getirdin buraya tıktın yine? Ne istiyorsun benden? Sana dedim ki... Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Hiç mi?
Bir şey mi düşünmem gerekiyor?
Acıyor mu yaran hala?
Sızlıyor.
İyileşiyor demek ki.
Ferhat iyi misin?
Sıkıntı yok.
İyi.
Gel bakayım sen benim yanıma yaklaş. Bak sinirlerimi zıplatmaya başlıyorsun sabah sabah.
Ya.
Duydun mu beni?
Hep bir emir, hep bir emir komuta zinciri. Yani insan şöyle güzel, romantik sabah, sabah romantizmi bir şeyler söyler. Aşkım, bir tanem, çiçeğim, petunyam. Böyle
Neyim neyim?
petunyam.
O ne kız?
<laughs> Bir, bir nevi çiçek işte. Neyse tamam. Hadi kahvaltı edelim, ben çok acıktım.
Biz de romantizdir yani.
<laughs> Fark ettim çok. Kalk. Gel buraya. Asabımı bozma. Tamam hadi. Hadi. Lütfen kahvaltıya gidebilir miyiz?
Gidemeyiz bir yere. Bizim de romantizliğimiz böyle yani.
Ah.
Ne oldu?
Bir şey. Baloncuk gibi bir şey patladı içimde. Anlamadım ne olduğunu.
Baloncuk ne kızım?
Ne bileyim ben anlamadım. Ferhat ilk defa başıma geliyor. Ne o?
Doktorsun sen, nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum, anlamadım. İlk defa geliyor başıma.
Dur ben bir hemşireye çağırayım.
Dur panik yap.
Hemşire nerede siz?
Bir şey mi oldu?
Aslı'nın karnında bir şey oldu. Baloncuk baloncuk dedi, bir şey dedi.
Gözün aydın Ferhat. Bebek hareket etmiş çok şükür.
Bir gir baksana sen. Hemşire nerede oğlum?
Aslı.
Hareket etti, çok acayip.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Dur dur bir sakince bakalım.
Ah çok tatlı. <laughs>
Bak gördün mü?
Ya çok, çok güzel.
Gözümüz aydın.
Ah, çok acayip. Bu serseri hareket ediyor benim içimde.
Şimdi anne olduğunu daha çok hissedeceksin. Oğlum seninle konuşmaya başladı.
Doğru diyorsun. Merhaba, nasılsın? Ha?
Küçükken böyle olur işte. Ferhat da benim karnımda ilk kıpırdadığında çok heyecanlanmıştım. Yani ne olduğunu anlamamıştım.
Çok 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 enteresan gerçekten.
Ama o kadarmış işte. Şimdi sen, sen benim gibi hata yapmazsan, oğlun da sana sırtını dönmez. Çok güzel bir hayatınız olur.
Söylemeyin böyle. Ne olur. Değişecek her şey. İnanın bana biraz ne olur. Aa, Özgür? Ne işin var senin burada?
Aslı hadi sizi bekliyoruz.
Yiğit ne oldu? Ne işiniz var burada?
Hadi saat kaç oldu? Öldük açlıktan. Hadi gel.
Gel gel.
Ne oluyor? Aa.
Aa, Aslı gel.
Ne oluyor?
Hadi geçin bakalım, geçin. Köfteler hazır, hadi.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Gözünüz aydın.
Hmm, ne oluyor?
Ya çok sevindi.
Ya. E bir dakika. Siz nasıl?
Abim sabaha kadar evde yok. Sonra böyle bir geldi fırtına gibi. Önce benden özür diledi biliyor musun? Her şey için.
Ah.
Sonra yeni bir sayfa açalım, yeniden başlayalım dedi. Ama tabii kendi diliyle söyledi.
Of ya.
<laughs> Biz de böyle duyunca toplandık hep birlikte.
İyi yaptınız.
Hadi bakalım, hadi geçin geçin. Köfteler soğuyor, hadi. Oo. Al bakalım teyzemin oğlu.
Ne oluyor?
Ay iki sen varsın. Babamın oğlu olduğumu tekrar hatırlattın bana. Sağ ol.
Yani rüya gibi bu, ben ne? Ne desem, ne desem bulamadım.
Yani ben de pek alışamadım ama rüya değil. Hadi gel bakalım, gel. Hadi geç bakalım, gel. Köfteler soğuyor, hadi. Tamamız değil mi? Et de atıyorum hemen.
Rüya gibisiniz.
Allah! Ne yapıyorsun aslan parçası?
Aldı beni getirdi yukarıdan.
Ee, isim düşündünüz mü?
Daha karar vermedik de.
Hmm.
İşte bilmiyorum, o gün geldiği zaman büyük sıkıntı çıkacak.
Babası ne derse olur oğlum.
Abi ne dediğim dedik adamsın ya.
Ya.
Öyle oğlum. Hadi aç ağzını aç ye bakayım.
Yeter, doydum, bittim, patladım lütfen.
Ama ne olur ne olur hadi hadi.
<laughs> Kısa emir kiplerini ben unutmuşum da bir süredir daha uzunlarını kullanıyordum ama bu güzel mesela. Aç bakayım, ye. İç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.